Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte değişik bir bölüm yapacağız. Bugün sizlerle birlikte Skywars oynayacağız. Evet, girelim. Bu değişik bir Skywars bölümü. Ben de bir arkadaşım söyledi. Bu suyun dibine batınca giriyoruz. Evet, girdik. Bu da evet, o kardeşim var yanımda.
Ve yanında benim de.
Evet arkadaşlar, bu ilk Skywars bölüm olacak. Diğer bölümler de gelecek. Evet, bir kişi daha gelsin. Ondan geriye sadece gelir. Bir sayım başladı. Yani kardeşim benden daha iyi Skywars oynuyor. Dün oynadık. O ne oldu, kastı. Heh. O 3 kere oynadı. Kardeşim 3 kere oynadı. Kardeşim 3 kere oynadı. Ne oldu başka? <laughs>
İki kere birinci oldum, bir kere ikinci.
2 kere birinci oldu, bir kere ikinci oldu. Ben en az bir 10 kere, 20 kere oynadım, bir kere birinci oldum ya. Yani kardeşim benden daha pro diyelim.
Lavı da al, adam seni lavla öldürmek istiyor.
Şimdi biraz kasabilir ama arkadaşlar. Aynen özür diliyorum. Şimdi ortaya mı yol yapacak, ne yapacak?
Bence adam var ya.
Aa bak, şu adam yol yapıyor, ben onu düşüreceğim. O adam bende. Oha, biri ya, yumurta yağdırıyor lan.
Tamam.
Benim yanında da biri var mı lan? Aha, o savaşa girdi. Ben hemen şuradan yol yapayım arkadaşlar.
Aa şurada adam var güzel.
Hani.
Şurada.
Aha, aha. Ben de o, ben de, ben de, ben de. Ya çabuk kartopu.
Vur. Bak o da
La bir vuramadık. Aha vurduk.
vurmadı. O al yanındaki vurdu. Vur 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 vur.
Ya o bana gelecek şimdi. Gidik yani.
Çabuk.
Chestleri açıyor. Ana bana atıyor. Düşeceğim.
Saklan pus buraya şık var.
Pislik. <laughs>
Çıkardı.
Ya bana atacak o şimdi. Ben atmadım aga sana. Ben atmadım. Ahmet aga attı.
Aynen o attı değil mi? O bunlar da orta savaş yapıyor. Sonra canı çok yapıyor.
Şimdi ben yol yaparken o bana atıyor. Ben gidiyorum. Ya ben şu yandaki... Aa, diamond kılıcı var.
Ben onu alırım.
Ya kesecek bizi. Bizim taş kılıcımız var bebe gibi ya. Şimdi bir ender incisi mi gözü mü ne olsaydı şimdi vazgeçtim. Aa yumurta.
Ha, tavukçu.
Bu tavuk.
Anam düşeceğim düşeceğim. Lan düşeceğim lan.
Ne? Team alsan adamı.
Lan tamam tamam. Tim tim. Tim tim anlıyor musun? Tim. Tim tim. Tim tim. Tim. Aa team olduk la adamla. Tim tim.
Team yazsa bari.
Tim tim tim.
Bari team yaz.
Tim tim. Tim tim. Verme la. İyi team olduk. Şimdi bana bir atsın he. Tamam tamamdır kanka.
Gitsin ya.
Şimdi bir geçerken bana bir yumurta atsın da söveyim onu. Tamam bir atarsa zaten ihanetçi reis olacak.
Sen de tek tek adam öldürmüşsün.
Aynen Katniss'lı adam oldum ben.
Bir attı oku sonuna kadar çekildi.
Dur an!
O atmadı, o atmadı, o atmadı.
Pislik! Orrrr!
O atmadı, o atmadı.
<laughs> Pislik. Neyse arkadaşlar bir bölüm daha oynayalım.
O atmadı biliyor musun? Onun yanındaki at. Tek biz mi varız?
Tek biz varız ya. Ay iki kişi oldu.
Team yaz bari.
Ya bu dolu bir saat dolmaz mı? Çıksam mı?
Bence biz videoyu durduralım, gelince açarız.
Aynen arkadaşlar 10 kişi olunca başlatıyorum. Evet arkadaşlar geri sayım başladı. 8 kişi oldu.
Herkes tık tık diye girdi.
Evet çok bekliyorum. Evet 2, 1 ve go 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 go.
Hiç korkmuyorum.
Ya oğlum çok kötü kılıç çıktı ya. Böyle kılıç.
Kılıç alma bence, baltayı. Blok al.
Aha Iron kılıç. Tamam aga bu maç benim. Ne?
Neyse Diamond kılıçlısını öldürmek istiyorum.
Bu şu Golden Apple yumurtasını şurada. Aha lan lan ya ne kesti beni ya, kesti ya. Ya aga ya sayılmaz ya.
Adam ölmüyor.
Bir daha giriyorum ya, bir daha giriyorum.
Adam ölmüyor.
Arkadaşlar sizin şansınıza da çok iyi oynayamadım iki bölümde de. Ama bunu kazanacağız, bunu kazanacağız.
Arkadaşlar belki bunlar...
Hı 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 hı.
Arkadaşlar kitle PvP de oynuyor.
Evet.
Yani sorun değil.
Onu ben hiç oynamadım. Onu kardeşim oynadı.
Ama ben de çok iyi oynuyorum. 4'te team olmuştu. Hem de Türkler tabii.
Ya aga ya ne güzel Iron Kılıç çıkmıştı ya. Aha!
Aa, Diamond.
Aha Iron Chest Blaze kaydım. Kaydım oğlum kaydım.
Kaydı, kaydı, kaydı. Kaydı, kaydı.
Ya niye ben bunu alıyorum? Sağ sağ. Oğlum hemen yine vuracaklar bana gibi geliyor ya.
Taş kılıç.
Bir de yumurta, bir de bir de. Tamam.
Çabuk al.
Şimdi dur şimdi.
Oku var mı?
Aa, şuradaki pislik diye atletti diye tarzı. Şimdi ben şu hemen şuraya. Ulan biriyle tam olsak ne güzel olur ya.
Aa, atletti GK'nin kim olsana.
Yeme lan dur. Aha. Oğlum lan! Ne geldi?
<laughs>
Yani çok pis kötüyüm arkadaşlar.
Abi kaç dakika olduğuna bakalım mı?
Bakmayalım, bir map daha oynayalım.
Abi Ender Pearl satın alabilir. Aa, yollar birbirinde var bu sefer.
Oha! 16 kişilik lan. Oha, map 16 kişilik. Oha, ilk defa bu kadar dolu map'e girdim.
Bir de yollar var değil mi?
Aynen, yollar hazır, direkt ortaya.
Direkt kılıç al.
Hemen
Direkt kılıç al, adamı öldür.
yollar hazır ya, hemen gelecekler.
Ah, Katniss'ı.
Kesin istiyoruz. Şimdi hemen ortaya gitmemiz lazım. Biraz kasabilir arkadaşlar. Aha.
Okla öldürme. Kılıçla al, kılıçla al.
Hadi dalıyor.
Sol tık, sol tık, sol tık bir de.
Nerede oğlum adam? Adam nerede? Ya! Çok kötüyüm arkadaşlar. Çok kötüyüm.
Bir,
Bir kere daha oynasak mı ya? Çok eziliyiz ya. Ben orada ne güzel Katniss'çılık yapacaktım ya.
Dakikası ne oldu?
Neyse bir kere daha girelim.
Kaç dakika olduğunu... Aa, Ender Pearl alabiliyorum işte.
Ama hemen doluyor. Ne bu son el olur herhalde arkadaşlar.
Aa, bu da çok eğlenceli bir yer.
Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olursanız çok sevinirim.
Evet arkadaşlar.
Zaten yeni öğrendim.
Ya, aa bak bu güvenlikli biraz. Hemen ölmez. Aa tamam, ben Katniss'çılık yaptım orada.
Yok arkadaşlar.
Kaç büyük zaten var. Tamam, daha bir şey almam gerek.
Tamam.
Yemek almadık oğlum ya.
Acıkılmıyor da.
Duralım şimdi de direkt ortaya mı? Aa şunu vurayım mı?
Ay.
Okla mı vursam lan?
Ay.
Vurdum. Bir şey olmadı ama.
Buradan adam arsın üstünde.
Aa şunu. Aa şunu vurayım mı? Aa ben atmayayım böyle şunu. Ay, yine bu ben yol yapmaya çalışırken düştüm ya. Shift'e basmadım, adam uçtu. Korkuyorum ya böyle bir şey yapar.
Aa işte.
Bizim üstte adam var mı? Bizim adaya yol yaptılar. Hemen kılıç alalım.
Sol tık ya.
Benim kılıcım var.
Ya oğlum ya ne kadar ez oynuyoruz ya. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde kesin bir kazanacağım. Çok sinirlendim. Neyse, iyi günler, iyi yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Bay bay. Ama size söz, ikinci videoda birinci olmaya çok yaklaşacağım.
Arkadaşlar bundan sonraki video hemen kapatacağız. Bunu atacağız. Onda da ben oynayabilirim. Ben iyiyim.
Siz onu dinlemeyin, boş verin. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.